Kolay gelsin abi.
Eyvallah kardeşim.
YouTuber mısın abi?
Heh?
YouTuber mısın abi?
Aynen.
Çekiyor şu an ha abi. Çekiyor mu abi şu an?
Çekiyor çekiyor.
Kanalın ismi ne abi?
Esmer Vlog.
Efendim abi?
Esmer Vlog.
Esmer Vlog.
Vlog.
Tamam abi. Akşam
Bir el sallayın, kendiniz izlersiniz.
Kolay gelsin abi.
Eyvallah kardeşim, size de.
Yaz
Ne yazdın?
Abone ol abi. Esmer Vlog.
Abone olmayı da unutmayın bari.
Tamam abi.
Şu an oluyoruz abi şimdi.
<laughs> Eyvallah. Kardeşim görüşürüz, Allah'a emanet.
Tamam Allah'a emanet.
Eyvallah. İyi ya, böyle gençler kask taktığı zaman insan seviniyor yani. Bazı asi kardeşler kask takmıyor ama helal olsun. İkisi de kaskını takmış.
Bu mu abi?
Aynen kardeşim.
Tamam abi.
Abone oldum abi.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Ne demek abi?
Siz sucuda mı çalışıyorsunuz?
Aynen abi.
Aynen abi.
İyi kask falan iyi ama kaskı takıyorsunuz.
Gaz takıyoruz abi, gazsız gezmiyoruz.
Aynen aynen.
<laughs>
Ama o pek iyi değil.
Onunki tekin değil abi, benimki sağlam.
He?
Onunki fazla tekin değil abi, benimki sağlam.
O seni korumaz ama o kask.
Bir şey olmaz abi ya.
Bu kask benim sana hediyem olsun.
Teşekkür ederim abi.
Al bunu al.
Yok abi.
Lan al, trafik açıldı al. Onu hemen kafandan at çöpe, bunu tak.
Teşekkür ederim abi.
Allah'a emanet gençler. Ya gencecik çocuk. Yani o taktığı kask kırık. Allah göstermesin. Kaza anında onu korumaz.
Yalnız benim ikinci bir kaska ihtiyacım vardı. <laughs> O kaskı da çocuklara verdim. Şimdi birisinden kask almam lazım. Neyse, benim artçı kask çok kaliteli değildi ama ben içini açmıştım. Ekstra bir şeyler falan koymuştum. Yani kask gayet güzel olmuştu. En azından çocuğun kafasındaki kasktan daha iyi, yani koruyucu olur. Çocuğun taktığı kaskın çene kırık. Yani varlığıyla yokluğu bir. Onu kullansan kullansan şapka niyetine kullanırsın. Ama bu kask işini görür. İnşallah kaza yapmasınlar. Ömürleri boyunca hiç kaza yapmasınlar. Kaza görmesinler ama olur da öyle bir şey de görürlerse verdiğim kaskın da bir faydası olursa ne mutlu bana.